Transformers Prime'ın önceki bölümlerinde.
Kutlarım Optimus ama gücünü esas gösteri için saklamak isteyebilirsin.
Fowler'ı bulup çocukları buradan çıkarmalıyız.
Bu gerginliğe bulaşmamız senin hatan. Aklın neredeydi Miko?
Matematiği görünce tanırım ve bu çok ciddi bir denklem.
Eğer bu robotlarla geçirilen normal bir günse ben parçası olmak istemem.
Senin kendi kararların yüzünden gemim bozuldu ve planlarım ertelendi.
Megatron bir uzay geçidi inşa ediyor. Buraya bir işgal ordusu getirecek.
Ama Megatron'un bu kadar çok hurda askeri bulabileceği tek yer var.
Cybertron. Megatron'un kara enerjonu uzay geçidinden göndermesine izin veremeyiz. Eğer başarısız olursak Cybertron'daki hurdalar çalışmaya başlar. Girdaptan geçerek gelirler ve dünyayı işgal ederler. İnsanoğlu da Megatron'un çarpık hükümdarlığı altına girer.
Güzel bisiklet.
Aa, şey, gerçekten Miko benimle konuştu. Optimus'a söyle, ona saygım büyük ama eğer Decepticonlarla karşılaştıysanız yardım edebileceğim bir şey yok.
Beni Optimus göndermedi ve kimse yardımını istemedi.
Tamam, yani ikimiz de bende mücadele ruhu olmadığını kabul ediyoruz.
Jack, zaten değer verdiğim birini kaybettim. Belki üzüntümden böyle diyorum. Belki de sana alıştım. Nedeni her neyse henüz veda etmeye hazır değilim.
Optimus, Megatron'un yerini tespit ettim. Dünyanın yörüngesinde, yüksekte.
Erişimimiz dışında.
Tamam, siz uçamıyorsunuz ama yer geçidiyle geçseniz.
Yer geçidinin menzili sınırlıdır. Eğer yörüngeye kadar uzatırsak girdabı parçalanabilir ve yıldızlara doğru gideriz.
Megatron ışınlanmaya hazırlanıyor olmalı. Korkarım bu riski almak zorundayız. Ancak uzay geçidine ilk olarak ulaşırsak onu durdurabiliriz demektir.
Merhaba. Tahmin edin kim döndü?
Otobotlar, gitmeye hazırlanın.
Ama nereye?
Son sınıra.
U- uzay mı? O- oraya gitme imkanları yoktu.
Zaten var sayılmaz.
Ha, sonra görüşür müyüz?
Dikkatli ol Bi.
Çok kıskandım.
Sakın beni takip etmeyi düşünme.
Optimus, eğer beni dünyada bu insanlarla baş başa bırakırsan seni asla affetmem.
Tekrar görüşene kadar eski dost. Otobotlar, gidiyoruz. Maksimum güç. Otobotlar, şekil değiştirin. Ve yer çekimi.
Aşağı bakma. Ya da yukarı. Ya da sola.
Demek Megatron, Cybertron'un hurdalarını tamir edecek kadar kara enerjon depoluyor.
Ve elimizde uzay geçidini kapatmaya yetecek kadar malzeme olmadığından buradan hiçbir şey girip çıkamaz.
<laughs> Optimus Prime her zaman başarır. Senin aksine Starscream.
Endişelenmeye hiç gerek yok efendim. Soundwave benim talimatlarım doğrultusunda Cybertron'un koordinatlarına kilitlendi bile.
Evet, bunlar ne bekliyor?
Sanırım Decepticonlar yıldızlar arası yön bulma sistemlerine ağır hasar almışlar.
Ah, bunu ben yapmıştım.
Aferin sana Bulkhead. O çanak olmadan Megatron Cybertron'daki uzay geçidini hedefleyemez.
Decepticonlar kendi gezegenlerinin yerini bilmiyor mu?
Biliyorlar. Ama Cybertron birçok ışık yılı uzakta. Hedeflerine ulaşmak için nişanlamalarının çok kesin olması gerek.
Eğer Megatron uzay geçidiyle buluşmak için geldiyse başka bir hedefleme sistemi olmalı. Bu ne olabilir?
Heh, Dünya teknolojisini biraz biliyorsam eğer bu gezegende Cybertron'un yerini bulmaya yetecek kadar güçlü tek bir radyo teleskop çanağı bile yoktur.
Peki ya bağlantılı birçok radyo teleskop çanağı? Mesela Teksas'taki dev teleskop gibi.
Bu çocuk oyuncağı değil, tamam mı?
İyi düşündün Rev. Ratchet, Ajan Fowler'a haber ver. Teleskop personelini güvenlik riskine karşı uyarsın.
Sen asker! Üniforman nerede? Bir pantolon giy hemen.
Bu biraz zor olabilir.
Teleskopun koruma duvarını geçemiyorum. Çok zormuş.
Sen mi? Decepticonları dışarıda tutabileceğini mi sanıyorsun?
Belki. Eğer içeri girersem.
Aa, dur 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 Ref, ya seni tamamen içeri sokarsak, yani binanın içine kadar.
Koruma duvarının diğer yanından iç ağlarına bağlanırım o zaman.
Tehlike çok büyük. Decepticonlar orada olacaktır. Hatta tam yanınızda olabilirler.
Optimus, kusura bakma ama kendin de söyledin. Bu güç insanın güvenliğinden daha önemli.
Evet, eğer konlar kazanırsa biz de yanarız. Dünyadaki herkesle birlikte.
Ref.
Bir denemek isterim.
Şu kesin ki Lord Megatron, Otobotlar bir şeylerin peşinde.
Sahi mi Starscream?
<laughs>
Yakalayın onları.
İşte karşılama komitesi geliyor.
Ah, buna alışmak zaman alacak.
Vay canına.
Burada güvenlik gerçekten çok kötü.
İçerideyim. Decepticonlar da öyle.
Ne?
Nereden anladın?
Planlar. Gemilerinde gördüğümüz matematiğin aynısı. Ama bu sefer kopyalayabilirim.
Bu uzay geçidi olmalı.
Decepticonlar bunları çanaklara yolluyor. Ama ben engel olabilirim.
Fark ederler mi?
Decepticonlar sistemin içinde olduğumu görse bile binanın içinde olduğumu asla anlayamazlar.
Az önce ne oldu?
Decepticonlar Cybertron'a kilitleniyor.
Lord Megatron, uzay geçidi çalıştırılmaya hazır efendim.
Sonunda.
Cybertron'a kilitlendiler ama uzun sürmez.
Haklısın Bumblebee. Bunu sadece Ref yapmış olabilir.
Starscream, neler oluyor?
<laughs> Soundwave, neler oluyor ha?
Çanaklar Cybertron'a doğru dönmeye başladı. Tekrar iptal etmem gerekiyor.
Konlar bir şey olduğunu anladığında ne olacak?
Bu sadece sanal bir olay. Bilirsin, internetteki oyun gibi.
Evet Jack. Konlar ne yapacak ki? Herhalde binlerce kilometre uzaktadırlar, öyle değil mi?
Aa!
Tekrar kilitlenemeyecekler.
Aa!
Aa! Aa! Aa!
Ona balta mı verdin?
Ha, bu iyi olmadı.
Neden gidiyor?
Ana hattı kesti. Çanaklar Cybertron'a kilitlenmiş durumda. Çare yok.
Şimdi mi Starscream?
Şimdi.
En sonunda.
Lejyonum toplansın.
Evet. Bir gezegen dolusu hurdayı nasıl yeneceğiz?
Optimus, uzay geçidi girdaplarında hızla genişleyen bir kütle tespit ettim. Enerji imzası da çok garip.
Kara Enerjon. Ratchet, uzay geçidini yok etmemiz gerek. Burada patlamayı gerçekleştirecek kadar çok miktarda canlı enerjon var. Ama bizde onu ateşleyecek kadar ateş gücü yok.
Eğer uzay geçidinin nasıl tasarlandığını bilseydim bunu başarmanız için bir yol bulabilirdim.
Aa, planlar işe yarar mı?
Optimus, şunu unutma. Uzay geçidi bizim bir gün Cybertron'a dönmek için tek umudumuz. Onun yok edilmesinin tek çare olduğundan emin misin?
Ne yazık ki evet.
O zaman sorun değil. Hadi en karanlık saatimizi aydınlatalım.
Otobotlar, yerlerinizi alın ve Ratchet'ın talimatlarına uyun. Bu arada ben de direneceğim.
Otobot arkadaşların çok zeki Optimus. Ne zaman çekileceklerini biliyorlar.
Ordunla başa çıkabileceğimi düşünmüyorum Megatron. Ama en azından bir yerden başlamak çok iyi olacak.
<laughs> Hiç sanmıyorum Optimus. Çünkü benim içimde onların gücü var.
Birimiz ayakta kalacak, birimiz düşecek.
Bir şeyler giderek yaklaşıyor. Bu kötü değil mi?
Ratchet, yerimizi aldık.
Arcee, şimdi beni iyi dinle.
Efendim.
Starscream, e söyle ne var?
Her şeyi gören bilgeliğinizi sorgulamak istemiyorum ama sanırım Otobotlar yine bir şeyin peşinde. Bu sefer geçidiniz altındalar.
Ah, yanlış seçim Optimus. Harika bir Decepticon olabilirdin.
Ben tarafımı seçtim.
Starscream, ordum yaklaşıyor. Onları almak için uzay geçidinin yanına git.
Şimdi akım regülatöründen enerjon pompasına giden hattı takip et. Orada bir vana olmalı.
Evet, gördüm.
Güzel. Şimdi tüm o gücü kendisine karşı çevir. Tek yapman gereken akımı tersine çevirmek o kadar.
<laughs> Oo! Akım tersine döndü.
Evet! Değil mi?
Yer geçidini hazırlayayım.
Starscream, benim gemim nerede?
Asla yetişemeyiz Lord Megatron. Düşüncesizlik etmeyin. Uçun ve geri çekilin.
Optimus, yer geçidi hazır ve sizi bekliyor.
Otobotlar, sıçrayın.
Lejyonum. Olamaz.
Decepticonlar, büyük bir üzüntüyle şunu kayda geçiriyorum. Megatron'un kıvılcımı artık söndü. Herkes Starscream'i selamlasın.
Sence onlar...
Dört yaşam sinyali. Biri oldukça zayıf.
Bulkhead! <laughs>
Bu hafta birini kaybettik. Rica ederim iki tane olmasın.
Arcee.
Jack, yapma. Dünyada başka motosikletler de var.
Ama sen ilkisin.
Ve Megatron?
Bu patlamadan o bile kurtulamazdı.
Prime. Kurtulduğum için botlara teşekkür edemedim. Sana borçluyum. Hepimiz borçluyuz.
Hmm. Evet. Şimdi bize veda edip bizi gördüğünüzü unutun mu diyeceksin yani?
Bu dünyayı terk etmek için bir yolumuz kalmadığından biz otobotlar kurduğumuz bağlardan güç aldık. Üç genç dostumuz oldu. Gerçek kahramanlar. Vücutça olmasa bile ruhen. Benim adım Optimus Prime ve şu mesajı gönderiyorum. Dünyada olmayı seçmememize rağmen öyle görünüyor ki burada kalacağız. Eğer bu gezegene kötü bir amaçla yaklaşırsanız şunu çok iyi bilin. Kendimizi her zaman savunacağız. İnsanlığı savunacağız. Ve evimizi savunacağız.